Bütün gayretini İslam'a kullanmıştır Sultan Fatih. İslam için çalışmıştır. İslam'ın hükmetmesi için çalışmıştır. Bunu inkar edecek bir adam var mı dünyada? İslam'ın hükmetmesi için çalışmıştır. Bugün söyleyin bana, sık sık soruyorum size. İstanbul'a, İstanbul'daki caddelere, çarşılara, boğaz içine, beyoğluna, sokaklara, evlere, mekteplere, ticaret ticarethanelere, bugün dini İslam hakim midir değil midir? Tek kelimeyle değildir. İslam hakim değildir bugün İstanbul'a. Şöyle ibret-i alem için Boğazı Sultan Fatih'in can verdiği, kanını akıttığı İstanbul Boğazı'nı biraz dolaşın. Boydan boya Allah'a isyan eden gazinolar, zina evleri, fuhuş evleri, içki, kumar Allah'a isyan mekanlarıyla döşenmiş değil mi İstanbul? Neresi İstanbul şimdi? Sultan Fatih'in fethettiği şehir değil ki şimdiki İstanbul. İmkan var mı? İslam'ın hükmetmediği bir şehir İstanbul bugün. Caddelerine ve çarşılarına bakın. Cünüp dolaşanlardan kaldırımlara sarhoşların kustuğu bir şehir. İnin Aksaray'a Sultan Fatih Aksaray'da divan toplamıştır. Divan Aksaray'da. Tam Sultan Fatih'in divan topladığı at ayakta kadın satılıyor, ayakta şarap içiliyor, ayakta adam vuruluyor, adeta bir gavur şehir gibi şarap içiliyor İstanbul'da. Sultan Fatih'in fethettiği İstanbul değil ki bugün İstanbul. Ne İstanbul'u bugün? İslam'ın hükmetleri şehir karanlıklara bürünmüştür bugün. Fetih aydınlığı kalmamıştır bugün. Sultan Fatih'ten hiçbir hayat kalmamıştır İstanbul'da bugün. Kim inkar edebilir? Gelsin konuşalım her şeyiyle. İstanbul'u fahişeler istila etmiştir. İstanbul'u faizciler istila etmiştir. İstanbul'u zaniler, caniler istila etmiştir. Şu anda Sultan Fatih'in ruhu, şu anda Sultan Fatih'in ruhu ve Fatih ile beraber şehit olan şühedanın ruhu Allah'a şekva etmektedirler. Bu ve emanet verilmiştir diye. Sultan Fatih mübarek başını kaldırıp da Topkapı surlarından baktığı zaman görecektir ki bir takım serseriler, bir takım sarhoşlar esrar içmektedirler Topkapı surlarında ve başını uzattığı mezarından tekrar mezarına çekilip Allah'ım ben İstanbul'u fethettim ki orada zaniler zina mı etsin diyecek. Ben İstanbul boğazına kan akıttım ki boğaz boydan boya fuhuş yuvası mı olsun diyecek. Gazinolarla mı dolsun diyecek. Ve İslam'ın hakikati yok olup gitsin mi diyecek. Utanacak, mezarına gömülüp Allah'a dava edecek, çekme edecektir. Nerede İstanbul'u fetheden ruhun hakikati? Ne yaptınız bu ruhu? Ne yaptınız İslam'ı diyecek? Hani Muhammed Mustafa'nın terbiyesi diyecek? Nerede kaldı? Nehtiniz emaneti nereye götürdünüz diyecek? Öyle bir takım temsili merasimlerle İstanbul'u kutlamanın manası var mı? Temsili bir takım merasimler ve kutlama programları bunların hiçbir hakikati yok şu şehirde Hazreti Muhammed'in ahlakı yaşanıyor mu bana söyleyin. Şu şehirde camiler tıklım tıklım doluyor mu söyleyin. Şu şehirde gazinolarda homoseksüeller, erkek mi kadın mı belli olmayan fahişeler şu şehirde alkışlanıyor mu, alkışlanmıyor mu? Söyleyin bana. İstanbul'dan sözler, şantözler, fahişeler şehri haline getirilmek istenmiştir. Ve Sultan Fatih ruhen muazzeptir. Ruhu azap çekmektedir bu emanetin altında. Bu emanete hiyanetin altında. Ve İstanbul yeniden bir fetih beklemektedir. Ve İstanbul yeniden bir fatih beklemektedir. Yeniden Muhammed Mustafa'nın imzasını atacak bir adam beklemektedir. Evet bekliyoruz. Sen ey Müslüman, sen ey keyfine bakan Müslüman, sen ey kızına, karısına, kot pantolonu alıp da sokaklara salan Müslüman, ızdırap çekmeyen Müslüman, Allah'tan korkmayan Müslüman, sabahlara kadar uykusunu kaybetmesi gereken Müslüman. Sen hala alışveriş derdindesin, sen hala yazlık, kışlık derdindesin. Sen hala mazot, benzin derdindesin. Sen hala yağ, peynir derdindesin. Senin mayan alınmış, senin asaletin alınmış, senin Muhammedi terbiyen alınmış, senin ruhun koparılmış. Sen hala madde peşindesin. Nerede İstanbul'un fethi? Nerede İstanbul'un fatihi? Nerede dini İslam'ın gayreti? İslam, İstanbul'da yaşanmıyor bugün. İslam'ın sesi yükselmiyor bugün. Okunan ezanı Muhammediler, bir takım şarkıların ve türkülerin velvelesine karışıp kayboluyor bugün. Ecdadımızın yaptırdığı camilerde cemaat yok bugün, ıssız bugün, kimsesiz bugün. Değil İstanbul'da İslam'ı yaşamak, Evlerimizde İslam'ı yaşamak imkanı kalmamış bugün. Öyle okullar kurulmuş ki Allah'ı inkar eden öğretmenler var. Allah'ı inkar eden öğrenciler var. Allah yoktur diyen profesörler var. Hazreti Muhammed'e çöl Arabı diyen kafir profesör var. İstanbul, nerede İstanbul? Hani İstanbul, İslam'ın İstanbul'u nerede? Bana gösterin İslam'ın İstanbul'unu. Müslüman, ya İslam'ı yaşamanın mücadelesini vereceksin, yahut ebedi hüsrana ulaşacaksın. Dünyanızı dininizin emrine vermedikçe dünyada da huzur bulamayacaksınız. Mümkün değil. Hiçbir fetih nasip olmayacak. Dünyamızı dinimizin emrine vereceğiz. Amir ve hakim mevkiinde İslam olacak. Eşyaya biz hakim olacağız. Hakimiyet bizde olacak. Eşyaya, maddeye, menfaate mahkum olmayacaksın. Kur'an figan ediyor. Ya eyyühellezine amenu. Ey müminler, ey Müslümanlar. La tülhikum emvalukum ve la evladikum an zikrillah. Sizin malınız, mülkünüz, evladu iyaliniz, sizi Allah yolundan geri koymasın. İslam'ı yaşamaya engel olmasın eşyanız. Ticaretiniz, tezgahınız, dükkanınız, alışınız, verişiniz sizi İslam'dan geri koymasın. Müşteri derdiyle, rızık endişesiyle dininizden vazgeçmeyin diyor Allahu Teala. Rızık endişesiyle ticaret endişesiyle müşteri gelirse gider diye dükkanını açık tutup da camiye gelmekten geri kalmayınız diyor allah Teala. Dünyanızı başa alıp dininizi sona atmayın diyor allah Teala. Ey Müslüman! Evvela çocuğunu Müslüman yapacaksın, sonra doktor yapacaksın. Halbuki sen doktor olsun da ne olursa olsun dedin sen. Çocuğunu evvela Müslüman yapacaksın, sonra mühendis yapacaksın. Çocuğunu evvela Müslüman yapacaksın, sonra hakim yapacaksın. Ama sen bunları düşünmedin, çocuğun mühendis olsun da ne olursa olsun dedin. Ama bak ne oldu görüyor musun? Sana hayatı zehir etti, sana hayatı bela etti. İslam'ı başa almadın sen, dinin hükümlerini başa almadın sen, Dünyayı aldın, dinini sonraya bıraktın. Şimdi de ne dünyada huzur bulabiliyorsun, ne de ahirette yüz bulabileceksin.